Sırbistan Belgrad'dan herkese selamlar.
Bak Sırp Alman bayrakları var bir de. Gördün mü?
Evet, Sırp ve Alman bayrakları var şu an yolda. Yolları göstereceğim sizlere. Şimdi araç kiraladık. Hyundai Ion kiraladık. 5000 lira kadar bir fiyat tuttu 3 gün için.
3 gün.
Tabii depozito için de bir 15.000 lira kadar fiyat var.
Tabii.
O şekilde böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. O zaman let's get started. Kaldığımız bu yerin giriş kısmı biraz korkunç. Çünkü sanki böyle cinli gibi. Burada da bir haç. Evet, burası da böyle diğer girişi. Bina girişi ne kadar korkunç olursa olsun evin içi gerçekten çok güzeldi. Langırt masasından tutun da projeksiyon aletine kadar eğlenebileceğiniz birçok eşya vardı. Onun haricinde zaten evin önü tamamen nehri görüyordu.
İnşallah aç değilsindir o kadar da.
Ve işte o efsane pizza. Yediğim en taze pizza.
Belgrad'da ikinci günden herkese merhaba. Öncelikle burası gerçekten inanılmaz sessiz. Ülkenin toplam nüfusu 7 milyon kadarmış. Belgrad'da Taksim Caddesi gibi bir meşhur cadde var. Bomboş. Bizim pazartesi günü Taksim bu kadar boş zannetmiyorum olacağını. İnsanlar birbirlerine bakmıyorlar bile. Küçük Avrupa gibi diyebiliriz buraya. Fiyat için konuşacak olursam bizimle bir farkı yok. Hatta yer yer bizden daha pahalıya geliyor. Biz uygun olacağını düşünerek gelmiştik. Devamını birlikte gelelim. Nereye gidiyoruz?
Aziz Sava Katedrali. Aziz Sava Katedrali. Ne kadar zor söylemesi.
Aziz Sava Katedrali'ne gidiyoruz. Orada gözüküyor kocaman zaten. Bu yol çok iyi.
Avrupa'nın ikinci Ayasofya dediği, neredeyse Ayasofya ile aynı boyutlara sahip olan ancak kubbenin yarıçapı daha geniş olan Aziz Sava, Balkanların en büyük Ortodoks kilisesi. Belgrad'ın her yerinden göze çarpıyor. Kilise ismini Balkanlara Hristiyanlığı yaymak için giden Aziz Sava'dan almış. Aziz Sava yalnızca Sırbistan'a değil tüm Ortodokslara mal olmuş bir şahsiyet. Zaten külleri de kilisenin olduğu bölüme gömülmüş.
Şimdi Sırbistan ev yemekleri satan bir yer gördük. Bizim mutfağımıza yakın bir şeyler var yine. Börek var. Bak, kabak dolması var. Ama burada yemeyeceğiz, rahatsız etmeyelim. Şimdi Sırbistan'ın meşhur köftesi cevapici yemeye geldik. Kaymakla birlikte yeniyormuş. Bakalım tadı nasılmış?
Eyvallah.
İçinde köfte ve kaymak var. Bir de biz ayran söyledik. Burada yoğurt deniyor direkt. Tadına bakıyorum. Biraz bizimkinden katı. O yüzden yoğurt yiyormuşum gibi hissettim. Hemen köftenin tadına bakıyorum. Kaymakla köfteyi bağdaştıramadım ama ben genelde balla yerim. Oha, çok güzel. İnanılmaz güzel. Buraya yolunuz düşerse buraya gelin. Ye ye, kapa kapa.
Şimdi Sırbistan'da Nikola Tesla Müzesi'ne geldik. Alternatif akımı burada yerinde tadacağız. Bakalım neler olacak.
Tadacağız mı? Restoran mı başka? Ha? Elektrik mi yiyeceğiz içeride?
Nikola Tesla, kablosuz bir şekilde akımı iletme üzerine çalışmalar yaparak günümüzdeki çoğu kablosuz aletin ve insansız aracın icatına ön ayak olmuştur. Yani Tesla olmasaydı elektriği günümüzde kullandığımız kadar kullanamayacaktık ve bugünkü sanayimiz olmayacaktı. 1856 yılında Hırvatistan'da doğan ancak Sırp olan Nikola Tesla için günümüzde hala bizim kavgası sürse de Tesla şu sözüyle kavgaya son noktayı önceden koymuştur. Sırp kökenlerim ve Hırvat anavatanımla gurur duyuyorum.
Şimdi Belgrad'ın Zemun diye bir yerine geldik. Burası çok güzel.
Nereye benziyor burası?
Köy gibi.
Hı.
Ama birazcık Cunda'ya benziyor.
Oldu şimdi.
Bela yer burası. Buralar Sırbistan bela.